Evet sevgili öğrenciler, şimdi yine bir soru bir cevap e, köşesinde e, bir soru çözümüyle beraberiz. Burada öz kütle ve düzgün olmayan cisimlerin hacmini ilgilendiren bir soru var. Şimdi bir cisim öz kütlesi iki olan bir sıvının içerisine atılıyor ve kaptan kırk gram sıvı taşıyor. Taşan sıvının kütlesini vermiş bize. Ve kapta altmış gram kütle artışı olduğuna göre diyor, içinde boşluk olmayan cismin yapıldığı maddenin öz kütlesi. Şu bilgi çok önemli. Kapta altmış gram kütle artışı olmuş ise ve kırk gram taşmış ise giren cismin, bu cismin kütlesi yüzdür. Sağlamasını yapacak olursak yüz girdi, kırk taştı, kütle artışı altmış. Bunu bulduk. Tabi cismin öz kütlesi soruluyor. Cismin öz kütlesini bulabilmem için benim bu cismin bir de hacmine ihtiyacım var. Bu cismin hacmi tamamı suya battığı için taşan sıvının hacmidir. Şimdi taşan sıvının öz kütlesi, bu sıvının öz kütlesi iki. Öz kütlesi ikidir. E, kütlesi kırktır. Kütlesi kırktır. E, D eşittir M bölü V'nin V bir kısmını çekecek olursak M bölü D çıkar. Buradan taşan sıvının e, hacmi, aynı zamanda cismin hacmi, e, aynı zamanda cismin hacmi M bölü D'den bulunur. M kırk, D iki olduğu için kırk bölü iki. O zaman cevabımız kaç çıktı? yirmi santimetre küp çıktı. Cisimimizin kütlesini ilk etapta tespit etmiştik. yüz gram. Şuradan yazalım. Hacmi de yirmi santimetre küp olduğu için D eşittir M bölü V'den yüzü yirmiye böldüğümüz zaman, zaman cevap beş gram bölü santimetre küp çıkar. Başarılarınızın devamını dilerim.